BirGün T V'den merhaba. İktidar yanlısı olduğu sermayeye dahi yargı sopasını çekinmeden kullanabiliyor. TÜSİAD'a yönelik soruşturmanın yankıları ise hala sürüyor. İktidarın uygulamalarını eleştiren TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ile TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Mehmet Ömer Arif Aras dün yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'la TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Mehmet Ömer Arif Aras hakkında TÜSİAD Genel Kurul toplantısında yaptıkları konuşmalar nedeniyle yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs iddialarıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca resen soruşturma başlatılmıştı. Söz konusu iki isim polis nezaretinde ifadeleri alınmak üzere İstanbul Adliyesi'ne götürülmüştü. Turan ve Aras'a yönelik başlatılan soruşturmada savcılığın sevk yazısına ulaşılmıştı. Yazıda Turan ve Aras'ın yaptıkları konuşmalarda yalnızca basın aracılığıyla bilgi sahibi oldukları ve içeriğini bilmedikleri olaylara ilişkin yargıyı telkin ve yönlendirme ile gerçeğe aykırı dezenformasyon içerikli beyanlarda bulundukları belirtilmişti. İki ismin de sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak amacıyla Türkiye'nin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili gerçeğe aykırı bilgileri kamu barışını bozmaya elverişli şekilde yaydıkları ve yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu işledikleri ifade edilmişti. BirGün yazarı Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu TÜSİAD'a yönelik soruşturmayı kaleme aldı. Kozanoğlu'nun on maddede TÜSİAD operasyonu başlıklı yazısı ise şöyle. Madde bir. Seküler elit sermayeyi de tepeleyen reis imajı, Cumhuriyet Halk Partisi ile özdeşleşmiş TÜSİAD kurgusu eşliğinde özellikle muhafazakar Anadolu seçmenine yönelik bir propaganda malzemesi olarak kullanılmaya elverişli. Madde iki. A K P rejimi nasıl kültür ve sanat alanında hegemonya kuramadıysa, sermaye kesiminde de iktidarla organik bağ bulunan MÜSİAD ve benzerleri hem ekonomik güç hem de sözünün toplumdaki ağırlığı anlamında TÜSİAD'la aşık atamadı. İşte bu hegemonyayı sarsmaya yönelik sembolik hamle de sayılabilir aynı zamanda. Madde üç. TÜSİAD tüm risklerine karşın ülkede demokrasi, hukuk, adalet anlamında kötü gidişe, baskı rejiminin derinleşmesine karşı tavır almak zorunluluğu hissetti. Bu sürece ortak olmak istemedi. Bu duruşun cezalandırılması boyutu da var. Madde dört. Kovuşturmanın halka yanıltıcı bilgi vermekten yapılması. Topluma en küçük bir yorumunuz, eleştiriniz, bilgi paylaşımınız anında cezasını bulur. Bakın bizim TÜSİAD'a bile hoşgörümüz yok. Ayağınızı denk alın mesajı da taşıyor. Madde beş. Doğrudan yabancı sermaye çekmeye dayalı sırf Birleşik Arap Emirlikleri'nden kırk milyar dolar garanti diye yola çıkan Şimşek programı sıcak para akışı dışında bu amacına ulaşamadı. Artık bu kaynaktan umudumuzu kestik. Yabancı sermayeyi ürkütme endişemiz de kalmadı. Artık bildiğimizi okuyacağız deniyor da olabilir. Madde altı. Anadolu sermayesi yüksek Türk lirası faizleri ve düşük kur seyrinden çok şikayetçi.
TÜSİAD üyeleri ise gerektiğinde Türk lirasına çevirdiği döviz kredileri sayesinde ucuz finansman sağlıyor. T O B B çevrelerinin bu süreçte siyasi destek sunmak karşılığı faiz indirimlerinde hızlanma ve kur gevşetme hamlesi gündeme gelebilir. Madde yedi. TÜSİAD kayıtlı eleman çalıştıran, görece daha iyi ücret veren, çevreci politikaları gözeten, toplumsal cinsiyet ayrımcılığına kayıtsız kalmayan bir yapı. Bundan böyle siyaset alanındakine karşıt daha otoriter bir emek rejimi, daha kuralsız bir sömürü mekanizması devreye girebilir. Madde sekiz. Bu gözdağıyla T M S F'nin şirketlere el koyabilme, kayyum atama yetkisi bir sopa olarak kullanılarak bir nevi çökme operasyonları boşaltılabilir, bazı grupların gücünü azaltıcı adımlar atılabilir. Şirket birleştirme ve satın almaları hızlanabilir. Madde dokuz. TÜSİAD'ın adeta şimşek iyi, reis kötü tınılı açıklamalarına duyulan rahatsızlığa karşı ekonomide de asıl patronun kim olduğu dosta düşmana göstermiş oldu. Görevde kalsa dahi artık daha silik, karizması çizilmiş bir şimşek figürüyle yola devam edilecek. Madde on. Trump'la birlikte kendisini elitlere, yerleşik düzene karşı mağdur gibi sunan, daha agresif, kural tanımaz, sermayeler arası çelişkileri de tanzim etmeye eğilimli bir lider tipi ortaya çıktı. Bu küresel ortam Erdoğan'ın tarzına da çok oturuyor. Böyle susturmaya, sindirmeye yönelik operasyonları meşrulaştırdığı bir zemin sağlıyor. Peki TÜSİAD soruşturmasında ne olmuştu? Türkiye'de büyük sermayenin çatı kuruluşu olan TÜSİAD'ın genel kurul toplantısı geçtiğimiz on üç Şubat'ta İstanbul Beşiktaş'taki bir otelde yapılmıştı. Toplantının açılış konuşmasını yapan TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras'ın sözleri kamuoyunda tartışılmıştı.
Depremlerde, yangınlarda, iş kazalarında çok sayıda vatandaşımızı kaybediyoruz. Demek ki hata, suistimal ve kayırmacılık çok yaygın. Eleştirel ifadelere ve habercilik faaliyetlerine açılan soruşturma haberleri çok sıklaştı. On küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor. Tutuklu milletvekillerine, siyasi parti liderlerine ve belediye başkanlarına sürekli yenileri ekleniyor. Disiplinsizlik suçuyla teğmenler hakkında ihraç kararı alınıyor. Fakat deprem, yangın, taciz, kadın cinayeti, iş kazası gibi kamuoyunda infial yaratılan nice olayda ya suçlular bulunmuyor ya da kısa sürede serbest kalıyorlar. Kamuoyunun vicdanında suç ve ceza arasında orantısızlık kanaati oluşuyor.
Bahçeli'nin Öcalan'a çağrısıyla başlayan yeni sürece de değinen Turan, bu noktada terör sorununun kalıcı olarak ortadan kalkması en büyük dileğimizdir. Ancak şunu da görelim, İzlenmekte olan sürecin başarısıyla hukuk devleti ve demokratik standartların iyileştirilmesi arasında birbirini besleyen karşılıklı bir etkileşim vardır ifadelerini kullanmıştı. Aras ise şu ifadeleri kullanmıştı.
Seçilmiş belediye başkanları görevden alınıyor, yerlerine kayyum atanıyor.
Bir siyasi parti lideri hakkında önce soruşturma başlatılıyor, sonra farklı bir nedenle tutuklanıyor. Birçok sanatçının menajerliğini yapan bir iş kadını hakkında önce soruşturma başlatılıyor, sonra farklı bir nedenle tutuklanıyor. Bir büyükşehir belediye başkanı hakkında yaptığı konuşmalar nedeniyle basın toplantısından dakikalar sonra soruşturmalar açılıyor. Bilirkişi görüşmesini yayınlayan gazeteciler gözaltına alınıyor, genel yayın yönetmeni tutuklanıyor. Yeni mezun teğmenler ordudan ihraç ediliyor. Bu olaylarda suç vardır yoktur diyemeyiz. Ancak çok kısa sürede arka arkaya gelen bu olayların toplumda endişe yarattığını ve güveni sarstığını söyleyebiliriz.
Aras sözlerinin devamında şunları kaydetmişti. Şimdi soruyoruz. Hukukun üstünlüğüne ve adil yargıya kim sahip çıkacak? Eşitliği, etik değerleri, dayanışmayı ve paylaşımcılığı kim savunacak? Gelir dağılımını kim düzeltecek? Kuvvetler ayrılığı, denetim ve denge mekanizmalarını kim etkinleştirecek? Demokratik, laik ve sosyal hukuk devletine kim sahip çıkacak? TÜSİAD'ın açıklamalarının ardından M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, TÜSİAD'a tepki göstererek TÜSİAD'ın vesayetçi sancıları tekrar nüksetmiştir dedi. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, TÜSİAD yönetiminin eleştirilerine partisinin grup toplantısında yanıt vermişti.
Yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz. İş adamı derneğiyseniz iş adamı derneği gibi davranmayı öğreneceksiniz. Milleti kışkırtmayacak, devletin kurumlarını provoke etmeyecek, yargıyı baskı altına almaya kalkışmayacaksınız.
Sözleriyle yanıt vermişti.